Hacerin sofrasından merhaba sizlere. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi minik minik yavru patlıcanlarım var böyle. Şimdi ben patlıcan reçeli yapacağım. Şu boyda olsalar çok iyi olur ama işte o kadar ufak bulamadığımız için böyle minik de annemlerin bostanı vardı. Bostandan topladım böyle ufak ufak. Şimdi ben bunları çok incecik soyacağım. Bu patlıcanları. Sonra suya basacağım. Şurada. Çok ince soyacaksınız kabuklarını. Suda kalacak iki saat. Ondan sonra bir haşlayacağız. Kara sularını dökecekler. Bir daha haşladıktan sonra da süzeceğiz onları. Şu şekilde arkadaşlar. Bir daha göstermek istedim. Böyle incecik incecik kesiyoruz, soyuyoruz kabuklarını. Bakın. Delmemek için kesinlikle delmiyoruz. Çok ince ince. Başını da kesmiyoruz. Haşlanırken parçalanmasınlar diye. Şimdi bunları hepsini böyle soyacağım ve suya ekleyeceğim. Hazırladım suya. Suda bir iki saat karala, kara sularını dökecekler iyice. Ondan sonra da haşlayacağım. Bu defa başka suda. Haşladıktan sonra da süzgeçte süzeceğim onları. Bir daha şekerde şekere basacağım. Bu defa reçel yapacağım. Çok güzel oluyor, tavsiye ederim. Aşama aşama sizlerle paylaşacağım. Birkaç tane karanfil attığınız mı içine çok mis gibi kokuyor. Çok güzel oluyor patlıcan reçeli. İlk defa yapmıyorum. Bunu sizinle ilk defa paylaşıyorum. Evet, gördüğünüz gibi soyduklarımı suya atıyorum kararmasınlar diye. Bu şekilde suda bekleyecek. Hepsini bu şekilde soyacağım. Suya ekleyeceğim. Suda bekleyecekler. Üzerlerine de bir şey kapatacağım ki böyle hani suyun dibinde dursunlar, üste çıkmasınlar, kararmasınlar. Evet, gördüğünüz gibi bütün hepsini soyduk patlıcanlarımızı. Şimdi suda bekleteceğiz. İyice kara sularını dökecekler. Bir saat suda bekleteceğim. Daha sonra bir on on beş dakika haşlayacağım. Sonra da o su, sudan da süzeceğim. Tabii bunları aşama aşama sizlerle paylaşacağım da. Gördüğünüz gibi hepsi soyuldu. Minik minik daha yavru patlıcanlar bunlar, bebek. Hepsinin böyle olması gerekiyor aslında ama bunlar da çok büyük değil de bunların yanında büyük duruyor tabii.
Bostanda ne bulduysam ufak olarak bunlar topladım, reçel yapacağım. Evet, patlıcanlarım gördüğünüz gibi üzerine tabak kapattım ki suların rengi nasıl kararmış görüyorsunuz. Daha bekleyecek onlar. İyice insinler diyerekten üzerine tabak kapatıyor. Şunu da yakalayacağım. Bu şekilde bir yarım saat daha duracak.
Tez çözmen göster.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kapkara su döktü. Hatta ben bir defa suyunu değiştim dahi. Hani kararmasın patlıcanlar. Şimdi sudan çıkarıyorum. Bir daha temiz su ekleyeceğim o tencereye. Ocağa bırakacağım. Bir de orada kaynayacak, kara sularını dökecekler. Bir daha haşlanacak. O, o suyu da süzeceğim süzgeçte. Onu da göstereceğim size. Şimdi su ekleyeceğim üzerine geçecek kadar. Ocağa bırakacağım kaynamaya. Patlıcanlarımızın üzerine su ekledik. Şimdi ocağa bırakacağız. Kaynayacak. Sonra da kaynadıktan sonra bir on dakika kaynatacağız. Yani su kaynamaya başladıktan sonra on dakika tutacağız. on dakika kaynatacağız. Ondan sonra o suyu süzeceğiz. Ondan sonra şekerli suya basıp kaynatacağız. Normal reçel yapacağız. Evet arkadaşlar, su kaynamaya başladı. Bir on dakika böyle kaynatacağız. Daha yeni suyu kaynıyor. Bazı patlıcanlarım karardı ama onların rengi açılması gerekiyor. Çünkü normalde aslında hiç kararmaması lazım. Evet, patlıcanlarım on dakika oldu kaynayalı. İyice kara sularını döktüler. Şimdi onları süzeceğim. Çünkü parçalanmamaları gerekiyor. Yani böyle bölünmemeleri, içlerinin dışına çıkmamaları lazım. Gördüğünüz gibi renkleri biraz daha açıldı. İyice soğuyacak süzgeçten suları süzülecek. Daha sonra da şekerini katacağım. Birkaç tane de karanfil katacağım ve kaynatacağım. Evet, süzdüm. Süzgeçte soğuyacak, iyice sularını süzecekler. Daha sonra şeker katacağım. Biraz da su ekleyeceğim. Yani bu yaklaşık bir kilo kadar patlıcan var. İşte bir kilo şeker ekleyeceğim. Buna da bir, bir bardak, bir buçuk bardak su ekleyeceğim. Bir, birkaç tane olarak karanfil ekleyeceğim. Çok güzel oluyor reçeli bunda. Tavsiye ederim. Evet, soğudu arkadaşlar. Böyle sıkıyoruz.
Suyunu süzüp tabağın içine atıyoruz. İçinde kalan suyu da sıkıyoruz ama onları çok sıkmadan, hani patlatmadan. Soğudu gördüğünüz gibi. Böyle hepsini sıkacağız. Sularını sıkacağız. Sonra şeker ekleyeceğiz. Şimdi şekerini ekliyoruz. iki bardak şeker kafi gelir çünkü patlıcanlar da çok değil. Şimdi de tane karanfil ekleyeceğim. Karanfillerini ekliyoruz. Şöyle dört beş tane. Sonra da suyunu ekleyeceğiz. iki bardak da su ekleyeceğiz. Ocağa alacağız ve kaynamaya bırakacağız efendim. Şimdi bunu da aynı şekilde biraz kaynadıktan sonra bir yarım saat altını kapatacağız. Sabaha bir daha kaynatacağız. Çünkü patlıcanları da içindeki suları ve dışarı verip şekeri iyice emsinler diyerekten onları da sabaha kadar soğutacağız. Bir daha yeniden kaynattığımızda bir yarım saat daha kaynattık mı reçelimiz olmuştur. Evet, patlıcan reçeli. Gördüğünüz gibi aslında artık olmaya başladı diyebiliriz. Ama kapatacağız altını yarına kadar. Şimdi gece saat on iki ben şu reçeli yapıyorum. Çünkü soyduk, suya bastık iki üç saat, aslında normalde dört saat suda kalması lazım ki iyice karasını döksün. Hani erken yapayım da belki yetiştiririm dedim. Ama olmadı, yine sabaha bekleyeceğiz. Bu böyle sabaha kadar soğuyacak. Sabah bir daha kalktığımda patlıcan içinde gizlediği sularını iyice dışarı verecek, salacak. Şekerini içecek, çekecek onu. Bir iki taşım sabah kaynatacağım. Sizlerle paylaşacağım. Şimdi kapatıyorum onu. İki buçuk bardak su koydum ben. Daha sonra da yarım bardak daha su kattım. Kapatıyorum altını. Ve bu soğuyacak.
Evet, patlıcanlarım da bir gün bekledi. İyice salmıştır sularını. Bir on on beş dakika daha kaynatacağım çünkü şerbetini de iyice almış içine patlıcanlarım, çok güzel olmuş. Gördüğünüz gibi. Harika, onları böleceğim. Birazdan sizlerle paylaşacağım. Bir on dakika kaynasın da tekrar şurubunda kapatacağım artık altını. Henüz yeni yaktım. Bir gece beklettim bildiğiniz gibi. Açtım ocağımın altında. Böyle bir kaşık da tereyağı. Bu tereyağı kendi yaptığım tereyağı. Topladığım kaymaktan daha parlaklık veriyor. En son eklersiniz bir kaşık tereyağını. Patlıcan reçelim oldu. Sizlerle test yapacağım. Bakın çok güzel. Şimdi kesiyorum. Sizlere göstermek için. Bakın. Çok harika. Tavsiye ederim. Afiyet olsun. Daha henüz sıcak.